Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Asyanın Olmaz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Irmak ablamla birlikte Dolphin'e geldik.
Aqua.
Aqua Dolphin'e geldim.
<laughs>
Dolphin.
Nasıl
Evet, çok eğlenceli. Biz bu videoyu çekmeden önce bayağı girdik çıktık falan. Ama aşırı eğlenceli bir yer.
Çok beğendim.
Çok güzel.
tavsiye ediyorsunuz yani?
Evet, çok tavsiye ediyoruz. Hani gelin, gelin.
Şöyle göstereyim neler yapacaklar.
Çok güzel. Burası çocuk alanı. Asya
Herkese tavsiye ediyorsunuz.
Asya geldi, Asya istedi çocuk alanı.
Şurayı da gör.
Biz daha demin buraya girdik ve çok eğlendik. Hani suyu falan da sıcak, öyle çok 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 soğuk değil. Hani sıcak. Ilık.
Hep sıcak oluyor. İlk girdiğiniz zaman da sıcak.
Evet. Bugün bayram. Ee, bu arada herkesin bayramını kutluyoruz.
Büyüklerimizin ellerinden.
Evet, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin yanaklarını öpüyoruz.
O zaman birazdan renkli dakikalarla görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar geldik biz havuza. Bebek havuzu. Yapma ya. Sen bana yap. Asya. Atlayayım mı? Bombalama atayım sen. Yapamadım. Arkadaşlar çok eğlenceli bir yer. Size de tavsiye ediyorum. Çok güzel değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi kaydırağa bineceğim.
Evet arkadaşlar, şu tepede akan şey kovayı doldurunca büyük dev kovayı kova aşağı dökülüyor. Hop. Sonra tekrar doluyor, tekrar boşalıyor. Irmak'la Asya altındaydı.
Evet arkadaşlar, şimdi Irmak ablam binecek. Ben binemem. Çünkü bana yasak.
Korkuyor birazcık. Evet, yasak yeşil.
Korkuyor musun sen?
Yaşım küçük benim, o yüzden.
Evet, o büyüklere binecek şimdi Irmak. Hangisine bineceksin Irmak?
Şu beyaz köşede.
Oo.
Ya da ev değil.
Onda sıra yok. Neden?
Herkes cesareti yetmiyor.
Asya büyüyünce Asya da biner.
Ne?
Büyüyünce binersin değil mi?
Hayır. <laughs>
<laughs> Yine mi hayır?
Evet Irmak, Irmak. Hayır Irmak.
Çok güzeldi. <laughs>
Çok güzel. Baba gel yanıma. Geldi. Gireyim mi?
Evet, boy havuzuna geldiler. Çocuk havuz.
Arkadaşlar.
Derin havuza gelmişsiniz bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Likelamayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.